TikTok'ta böyle bir video gördüm ve denemeye karar verdim. İlk önce izleyin, sonra siz de deneyin istiyorsanız.
Translate'e bu dediklerimi yazmayın. O yazmayın dediğim kelimeye yazdığın zaman Google Translate sana öyle bir şey yazacak ki şok olacaksın. Anlatmadan önce üç arkadaşını yorumlara etiketle. Bu tarz videolar için like at ve bizi de takip etmiyorsan takip et. Gelin anlatıyorum. İlk önce Google
Türkçe Somalice yazabilirsiniz ya da bir dakika, Somalice Türkçe çeviriydi galiba. Öyle yazın çıkıyor.
Translate'i açın. Sonra yukarıda
Aynen, Somalice Türkçe çeviri yazın çıkıyor.
Somalice ve Türkçe yapın. Sonra K, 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 K yazın. Size normal bir şekilde çevirip yazacak. Yani sadece K, K yazacak. Ama devam ettikten sonra on altıncı K, K yazışınızdan sonra nokta nokta yazısı çıkacak. Bitmedi. Eğer yirmi dokuz tane K K yazarsanız benimle dalga mı geçiyorsun diye size cevap verecek. Bitmedi. otuzun üstünde yazarsanız da hayatın anlamı nedir, hayatın amacı nedir, hayatın amacı nedir diye size sitem edecek Google Translate. Denemesi bedava. İnanmıyorsanız siz de deneyin. Şok olacaksınız. Sakın Google
Vallahi ben de deneyeceğim. Tamam mı? Şimdi. Oha. Ben bunu denemiştim. Hayatın anlamı nedir? Hayatın amacı nedir diye soruyor. Bakın. Hiçbir şey yapmadım şu anda. Hayatın anlamı nedir? Hayatın amacı nedir? Hayatın amacı nedir? Söylediklerinizle, bir dakika, söylediklerinizle söyledikleriniz arasında fark nedir? Oha. Dalga mı geçiyorsun? Benimle dalga mı geçiyorsun? Benimle dalga mı geçiyorsun? Benimle dalga mı geçiyorsun? Ben devam edeceğim.
Bu devam ediyor. Hayatın amacı nedir? Ha- yaşamın amacı nedir? Yaşamın amacı nedir? Yaşamın amacı nedir? Yaşamanın amacı nedir? Yaşama, yaşamın amacı nedir? Diye soruyor. Ve hiçbir şey yapmadım. Bu kadar. Yani oluyormuş. Bunu ilk yaptığım zaman korkudan altıma ediyordum. Cidden korktum ilk önce. Sonra bir size paylaşayım dedim. Deneyin istiyorsanız.